Herkese merhaba dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz Loot Team sakinleri. Kaydıraktan kayıp like atmayanlar, uçaktan atlayıp abone olmayanlar şu videoya bir like atıp abone olabilir mi dostlar? Bugün Muhammed abi yani Uncle G'nin hediye ettiği Poseidon'la PUBG Mobile gameplay ediyoruz. Buradan da ona teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir seviye Poseidon. Onun da o da videosunu atar zaten, izleyebilirsiniz. Kanalı koyarım aşağı açıklama kısmına. Dostlar şimdi Poseidon oyuna etkiler mi? Poseidon hasarı daha mı az yer, daha mı fazla yer, onları deneyeceğiz. Yani gameplay arasında denemeye çalışacağız dostlar. Bakalım. Şimdi biz bir videoya geçelim. Bu videoya like atıp abone olmayı. Gameplay videosuna zaten girişi yapmıştım dostlar. Şimdi dostlar Georgopol'a atlıyoruz. Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Videolar, bu videonun altına elinizden geldiği kadar yorum yapar mısınız? Çünkü düşüşteyiz. Bu düşüşü tekrardan çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Büyük harflerle ne kadar içinizden yorum atmak geliyorsa o kadar atın dostlar. En çok yorum atan iki kişiyle de PUBG Mobile oynayacağım. Söz veriyorum. Bak söz veriyorum, ciddi diyorum. Bu arada arkadaşlar Emirhan Kuru ile bomba bir video gelecek.
I got supplies.
Bunu kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dakika, bu dost bayılıyor. Bayılmadı, helal helal helal. Hani nerede?
I got supplies. Marked a location.
Gördüğünüz gibi dostlar. Yanımda da Kakashi var. Şimdi dostlar benim mikrofonum olmadığından Kakashi'ye hoş geldin dersem oyunun sesi gider. Önceden oluyordu, şimdi olmuyor. Nereden neden bilmiyorum. Bu Muhammed abime de buradan teşekkür ederim. Sevdiğim bir abidir. Burada.
Watch out.
Evet dostlar.
Head toward this point.
Tamam, bunu aldık dostlar. Poseidon da kendi kendine oynuyor demeyin. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Note 8 Pro testi yapayım mı? Nasıl diye. Yap derseniz yapacağım dostlar.
Botçuk ya, göster kendini. Bu bir. Çekeceğim. Dur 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 dur. Helalim var be. Adamsın. Öldüydüm ha. Kask yelek lazım. O botu çekeceğim. Dur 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 dur. Tamam. Evet dostlar. 4 kill. Onda da 2 kill vardır %90. 6-7 killimiz var. 57 kişi kalmış. Bu bot nereye sıkıyordu? Ananı avradını.
Watch out!
Arkadan dolaş gel tut beni. Yazalım. Arka gel. Evet dostlar. Dostlar <laughs> Poseidon oynayışı etkiler tabi. Gaz veriyor insana ne de olsa. Şimdi şuradan bir kit dönelim. Bunlarda bir şey var mı? Boşmuş. Bende var zaten kit. İyi, iki tane oldu. Beleş kit. Hiçbir zaman kaçmayacaksın <laughs> arkadaşlar. Nerede beleş oraya yerleş demişler. Bunda M416 var. Arkadaşlar benim bir de yan kanalım var. O yan kanalda açıklamaya koyarım. Ona da abone olursanız sevinirim.
Head toward this point.
Öldüğüm maçlar diye. Haftada bir kere atacağım onu da. Tamam, bunu bitti baydık. Güzel dönüş attı Kakashi.
Head toward this point.
Gidelim, yürü yürü.
Marked a location. Head toward this point.
Dostlar ben bir rakip bulayım geliriz.
Enemies ahead.
Pochinki'ye girişimizi yaptık dostlar. Pochinki'nin muhtarı Loot Team. Yani aksini iddia eden kördür. Gördüğünüz gibi geçiyoruz. Korkudan kimse ateş edemiyor bize. Yani adam yok ki, niye duruyorsun ki? Tabi benim mikrofonum açık olmadığından, beni duymadığından anlamaz. İnşallah AVM çıkar da bir günün sözünü söyletiriz rakiplere. Zıngı zıngı zıngı. Uçağın Poseidon etçadı. Aa. Bottur bot, sinirlendi dostlar bot. Uçağın Poseidon etçadı. Ah, pü. Pü pü. Oy.
Marked a location.
Kaçalım buradan dostlar. Öyle düzgün coverlı bir yere geçeriz, öyle çatışırız. Çünkü adamlarda, bunlarda her şey var dostlar. Kaskım, o cana bakın bana, cana cana. Tek headshot'ta giderim. Bir baygın verip şuna yazalım kask yok diye. Sakince arabayı patlatıyor. Edepsiz seni. Siz kaşındınız o zaman. Ben ultiyi açarım ha.
Form up on me.
Evet.
Tak topuk beyler, niye derseniz bende kask yok. Erkekliğin %90'ını 9'u ne? Kaçmak. <laughs> Tak. İnşallah arabada headshot meadshot yemeyiz de. Şu evlere geç dur ya şuradan.
Watch out.
Olmaz yani, ayıp olur bildiğiniz gibi. Yoksa beni bilirsiniz, ben tek mermide hepsini alırdım. İyi oynuyorlardı arkadaşlar. Attıkları mermi headshot gidiyordu. Kask iki kere parçalandı. 2-2. 8x AVM olsa benim de her şeyim tek gider. Kastı bu arada. Kasıyor ya. Note 8 Pro kasmaya başladı son zamanlarda.
Enemies ahead.
Ananızın kafasına. Uy. Görüş açısı bende yok.
Head toward this point.
Aha. Aha, AVM'liyi gördüm. Onu aldılar.
Enemies ahead.
Ya benimki niye tek atmıyor ya? Salak Kar 98. Canım ne biçim gidiyor lan? Benimki de tek atsın. Benimkini de tek atmasını istiyorum. Bu haksızlık abi. Şimdi Kar 98 reload ederken ben geç geç.
I got supplies.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım.
Dostum yüzün gülsün be. Yaralarım ağır vaysın vaysın vaysın. Vaysın amık. Oy, oruç izle. Oy, fake izle. Göremiyorum. Oy. Oy oy oy. Oy, ince pikten headshot'ı gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar nereyle oynaşıyor? Şurayla.
Watch out!
Gördüm. Tamam, burayı aldık. Çok iyi oynadım, çok iyi. <laughs> Ama şimdi şu ağaç kaldı, gördüm. Şimdi şu alttan pikleyip vuramaz mıyım? Tek yemedik, tek yemedik, tek yemedik. Oy oy, süper süper oldu bu. Ya benden headshot yiyor, ölmüyor ya.
Head toward this point.
Geri zekalı oyun, headshot diyor, headshot. Evet. İnce pikten göstererek bak headshot diyor, gördünüz mü arkadaşlar? Evet, göster. Evet. İyi, bir dahaki headshot'a düşer bu. Onun avradını. Yeleğimi yok etti. Kit lazım, kit varsa ver.
Alan dışına sürüyor ya. Çok darlıyorlar ya.
Enemies ahead.
Gördü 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 gördü. Beni bitirme, beni bitirme. Gel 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 gel. Adamsın. Ananı avradını bilmem ne yapayım ya. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Bunlar da ölecek galiba, onlar ikinci.